Arkadaşlar, Ali Paşa Camii bahçesinden hepinize selam ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün konumuz Müslümanlara uygulanan baskılar hakkında olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, sevgili takipçilerimiz, baktığımız zaman insanoğlunun tarihi serüveninde inananlar, Allah'a inananlar, Allah'a teslim olmuş kişiler her zaman baskıya uğramışlar. Hem maddi baskıya hem de manevi baskıya uğramışlar. Bu ilk baskıyı yapan İblisin olduğunu görüyoruz. Adem Aleyhisselam'ın Allah tarafından yaratılması ve onun bütün meleklerin karşısında yüce bir makama koyması ve ona secde etmelerini istemesinde ilk karşı çıkan iblisin olduğunu görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, biz şunu biliyoruz ki inanmak, Müslüman olmak Allah'ın vermiş olduğu bir nimet, bir şan. Dolayısıyla her insana Müslüman olmak, Allah'a teslim olmak, tevhid dinine tabi olmak nasip olmuyor. Bu Allah'ın lütfuyla alakalı bir şey, teslimiyetle alakalı bir şey. Biz elhamdülillah ki Müslümanız ve bu İslam'a inanmışız, buna teslim olmuşuz. Biz şanslı insanlarız. Şimdi tarihe baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, insanlık birçok zulüm yapmış Müslümanlara. Peki Müslümana, inanana zulmü kim yapar? Baktığımız zaman nefsini dinleyen, nefsinin esiri olan, hatta ayeti kerimeyle konuşursak nefsini ilahlaştıran, tanrılaştıran kişiler Allah'a inananlara, Müslümanlara zulmediyor. Değerli kardeşlerim, insanlık tarihine baktığımızda Hz. Musa Aleyhisselam'ı, İbrahim Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi baskıya uğrayan birçok peygamberin arasında sayabiliriz. Hemen hemen bütün peygamberler baskıya uğramış ama şuraya baktığımız zaman örneğin İbrahim Aleyhisselam'a Müslüman olduğu için ateşe atılmakla tehdit edilmiş. Müslüman olmakla bakın Kur'an-ı Kerim'de ashab-ı ve uhdud'dan bahsetmekte. Yani eğer inanırsanız sizi ateşe atacağız diye tehditler savrulmuş. Kıymetli kardeşlerim, Musa Aleyhisselam kendi diyarından sürülmüş, ordusuyla beraber, kendisine tabi olan inananlarla beraber denizin ortasından geçmek zorunda bırakılmış. Hakeza İsa Aleyhisselam'ı yakaladıkları yerde öldürecekleri ve artık onun canına son vereceklerini görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelince doğduğu şehirde el-emin olarak vasfedilen bir kişi, bütün insanların, orada yaşayan insanların toplumumuzda en güvenilir insan Hazreti Muhammed'dir demesine rağmen Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği zaman o günkü Çarkları elinde bulunduran Allah'a inanmayan müşrikler Peygamberimize ve inananlara hemen düşman kesiliyorlar. Kıymetli kardeşlerim, bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de doğmuş ve Mekke'de büyümüş bir kişi olmasına rağmen inandığı için, Müslüman olduğu için yaşadığı şehri kendisine dar ediyorlar, zindan ediyorlar. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir grup Müslümanı dünyanın parça parça bölgelerine gönderiyor ki yaşamlarını devam ettirebilsin, Allah'ın dinini orada insanlara aktarabilsinler. En sonunda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem baskılara dayanamadı. Hem psikolojik olarak hem maddi olarak bakın selam dahi verilmedi. Kendi mahallelerine dahi sokulmadı. Bu kadar aşağılık bir baskıyla karşı karşıya kaldı ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en son kendi şehrini terk etmek ve başka şehirlere göç etmek zorunda kaldı. Yine kıymetli kardeşlerim, biraz bu tarafa doğru geldiğimiz zaman İspanya'daki Müslüman kardeşlerimizi görüyoruz. Müslüman oldukları için, İslam'ı oraya götürdükleri için ve sonra zayıfladıklarında bakın Endülüs Müslümanları dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şekilde katlediliyor. İşkenceye tabi tutuluyor. Önlerine domuz eti konuluyor. Müslümanlıktan çıkmaları, başka dine inanmaları, daha doğrusu Hristiyan olmaları zorla onlara baskıyla bunu kabul ettirmeye çalışıyorlar. Kıymetli kardeşlerim, dünyanın gözü önünde Bosna olayını gördük. Niçin? Onlar Allah'a inandıkları için. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediği için Avrupa'nın göbeğinde değerli kardeşlerim kadınları, çocukları, yaşlıları, insan ayrımı yapmadan hepsini diri diri değerli kardeşlerim toprağa gömdüklerini ve onların canına kıydıklarını görüyoruz. Peki neden? Çünkü bunlar Müslüman. Bunlar Allah'a inanan, Allah'ı söyleyen, Allah'ı anlatan, Allah'ın hakikatlerini yeryüzüne aktaran kişiler. İşte Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya, "Kul ca'el hakku ve zehekal batıl innel batıle kâne zehuka." Yani Müslüman hakkın tarafında olandır. Batılı yok edecek olandır. Emri bil maruf nehi anil münker yapan insanlığın onur abidesidir, iftihar tablosu olan bir nesildir. Allah öyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Siz yeryüzüne gelmiş en güzel kavimsiniz, en güzel milletsiniz buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bakın yani bugün Avrupa'nın birçok bölgesinde Müslümanlara karşı baskılar var, psikolojik baskılar var. Görüyoruz ki dünyada sihler de var. Mesela sihler kendi şapkalarını takabiliyorlar. Yani Avrupalılar fotelini takabiliyorlar. Bilmem kasketini takabiliyor. Ama bir başörtüsü takan bir kardeşimize baktığımız zaman hemen onu öcü gösteriyorlar. Sebebi çünkü o Allah'ın emrini hatırlattığı için, o İslam'ı hatırlattığı için. Yani İslam düşmanları, din düşmanları, Allah'a inanan kişiler dışındaki bu taife değerli kardeşlerim, bunları niçin yapıyorlar? Allah onların cevabını veriyor. Diyor ki siz bunlardan olmadığınız müddetçe bunlar sizin değerlerinize, inançlarınıza, itikatlarınıza, yaşam tarzınıza mutlaka müdahale edeceklerdir buyuruyor. Öyleyse değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Kıymetli genç kardeşlerim, Müslüman şuurlu olacak, Müslüman tarihini bilecek, Müslümanlığın ne olduğunu bilecek. Hiç kimsenin olmadığı yerde ayağa kalkıp ben Allah'a inanan ve Allah'ın getirmiş olduğu İslam'ı savunan kişiyim diyebilecek. Bugün Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerimizi görüyoruz. Sırf oruç tutabilmek için, namaz kılabilmek için, Allah'ın evine gidebilmek için ne kadar zulme maruz kalıyorlar. Filistin'i görüyoruz değerli kardeşlerim. Bunlar niçin yapılıyor? Bunların hepsi Müslüman olduğu için. Başörtüsü takan bir Avrupa'daki ya da dünyanın bir köşesindeki bir kardeşimiz şiddete maruz kalıyor, dışlanıyor, psikolojik bir baskıya maruz kalıyor. Aman başörtüsü takma, aman sakal bırakma, aman Müslümanlık emrini yapan şunu bunu yapma diye ne yapıyor? Müslümanları kendi dininden soğutmaya çalışıyor. Bu bir psikolojik baskı. Evet, maddi baskılar gün gelir, zaman gelir geçer değerli kardeşlerim. Ama Müslümanların üzerinde özellikle bu Charlie Hebdo olayından sonra bakın değerli kardeşlerim, İslamofobi denilen bir kelimenin üzerinde toplanarak Müslümanlık düşmanlığı, Müslümanlığa baskı yapmak, Müslümanları dışlamak için bir yöntem ve metot bulunmuştur. Biz inanıyoruz ki kim Allah'a inanırsa kazanan odur. Biz Allah'a inanıyoruz. Müslümanlar olarak Allah'a teslim oluyoruz. Allah'a secde ediyoruz. Allah'a rükû ediyoruz. Onun varlığını, onun yüceliğini kabul ediyoruz. Dolayısıyla hiçbir gücün de İslam'ın nurunu söndürmeyeceğine, söndüremeyeceğine inanıyoruz. Onlar her ne kadar baskı yaparsa yapsınlar, bizim içimizdeki iman, değerli kardeşlerim, Kur'an şairi Akif'in de dediği gibi o imanı söndüremeyecekler ve ilelebet bu İslam kıyamete kadar değerli kardeşlerim, sizin gibi, bizim gibi Allah'ın sevgili kullarının vasıtasıyla yeryüzünde Allah'ın birliğini, tevhidini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu bu nurlu davayı, kutlu davayı her zaman ve her yerde nida edeceklerdir, davet edeceklerdir, tebliğ edecekler diyorum. Selamla, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Müslüman olmanın şerefini yaşamak niyetiyle hepinizin de gününü kutluyorum. Allah'a emanet olun.